Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Berk. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla beraberim arkadaşlar. Bugün yanımda Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Minecraft Survival ikinci bölümde karşınızdayım. Evet arkadaşlar, birinci bölümünde e, kendi başıma oynamıştım. İkinci bölümünde Efe ile oynayacağım. E, Efe sen izleyecek mi yoksa sen mi oynayacaksın?
Daha izleyin.
İyi, tamam. Evet arkadaşlar, e, en son evimizi yapmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir neyse tamam, şöyle bir evimiz vardı. Neyse. Bugün şunları öldüreceğim. Gel lan hıyar buraya.
<laughs>
<laughs> Biliyorsunuzdur arkadaşlar, önceki bölümde bayağı bir ölmüştük ama bu bölümde ölmemeye çalışacağız. Yaptığımız kadar yapacağız. Arkadaşlar önceki bölüm yarım, yaklaşık yarım saat bir video çekmiştim. Yani bence iyi bir rakam. Ama siz de o videoya ulaşmak istiyorsanız sağ üstten veya sol üstten ulaşabilirsiniz. İ butonu var ya, oradan izleyin abi. Anam canım gitti olsun. Ee, şurada koyun şey var, neydi, domuz var. Şimdi bunları öldüreceğim, et falan pişireceğim.
Etimiz yeterli kadar var.
Çıktı mı et? Çıktı.
Ama
Arkadaşlar ee, şöyle bir şey de var. Bir sürü koyun varmış. Pardon, domuz varmış da. Ee, yatak yapmayı düşünüyorum. Hatta yaparsak daha iyi olacak çünkü geceleri daha rahat uyumuş oluruz. Yani daha rahat oluruz geceleri falan. Yatarken sabah oluyor ya, o anlamda.
abi burada da ne çok domuz var ya.
Evet arkadaşlar, bayağı bir domuz çıktı yani benim ikinci bölüm özel. Hoppa. Hı.
Gözümün içine bakıyor, beni gebert, beni yedi ya.
Bayağı bir öldürürsek daha iyi olacak.
Çünkü daha iki tane et eksiğimiz var.
Hem arkadaşlar Survivor e, biliyorsunuzdur, koyun bulmak biraz zor olacak bizim için. Çünkü buralarda hiç koyun görmedim ya. Sen gördün mü Efe koyun?
Ben biraz vallahi koyunun kesini gördük mü bilmiyorum.
Şurada koyun yok arkadaş ya. Bir, bir türlü bulamıyorum ya.
Aa, ahtapot. Ahtapot buldum ben daha demin.
Aha. Ahtapotlar zaten bir işe yaramıyor. Anca denizde yüzüyor o kadar.
Olsun yine de bir gebert, belki bir şey çıkar.
<laughs> Çıkmıyor abi. Arkadaşlar bu arada Efe benim neyim e, oluyor diye sorarsanız kuzenim oluyor.
Evet. Daha deminden beri bilmiyordu.
Benim kardeşim falan değil. Yorumlara yazmayın öyle şeyler. İşte Yiğit'in kardeşiymiş, işte sevgilisiymiş, işte böyleymiş.
Şeymiş. Oha oha.
Ee, öyle yazıyorlardı yani.
Yani abartmış olabilirler, kafayı oynatmış olabilirler de yani o kadar da değil. Aa bak oraya saklanmış. Oğlum denize git atla kendin ya. Oraya niye saklanıyorsun? Oradan körebe bile bulur seni.
Ee, bir dakika.
En oraya geldik.
Şimdi arkadaşlar şuraya, şuradaki dağlara gideceğiz. Pardon dağlara diyorum. Karşıdaki adaya gideceğiz. Orada koyun bulursak artık onları toplayacağız. üç tane yün lazım. Bir de şurada maden var. Arkadaşlar biliyorsunuzdur. Önceki bölümde şurada bir maden çıkmıştı. Oraya girmiştik. Ama orada bir türlü e, bayağı bir kömür çıkmıştı hatırlarsanız. Abi kaynıyor la burada.
Aha! Çok güzel olacak.
Lan kaçma lan.
Etimiz. Çünkü et üç dört tane var. Et azaldı.
Bayağı bir öldürmem gerekiyor çünkü biz çabuk öldüğümüz için.
Canımız
Ama maalesef bu bölümde ölmemeye çalışacağız arkadaşlar.
üç buçuk olmuş.
Kalem kırıldı. Aa, kalem diyorum lan. <laughs> Ne kalem kırılması. Kılıç kırıldı.
Ama canımız iki buçuk olmuş.
Ha, bir yerde böyle sıkıştırdım bunu. Neyse tamam, yirmi iki tane yeterli bizim için. Ee, arkadaşlar dediğim gibi koyun bulacağız. Bulacağız.
Yoksa biz gebereceğiz.
Rahat olamayacağız ya.
Ya cana bak cana ya.
Kömür bulduk, kömür bulduk. Arkadaşlar bizim acilen eve gitmemiz lazım çünkü kazma almayı unuttuk. Şu madeni hiç unutmamamız lazım çünkü bu madende ananı satayım. Geldi inek.
Zombi var galiba.
Koş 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 koş. Allah belanı vermeyelim.
<laughs> Evet, zombi bulunmakta. Onda Yiğit arkadaşımız hatırlatmış oldu. Yani o benim. Bak hatırladım alıp şöyle gelmeyin. Gidelim ha.
<laughs> Arkadaşlar Efe bu kadar artist bir adam değil. O sadece şakasını yapıyor değil mi lan? O zaten bana da diyor ki adam olun ne?
Oh, götüm yapıyorum.
Evet arkadaşlar birazcık
Kazmamızı alıp ağaç kesmeye ya da
birazcık etleri pişirelim. Ne güzel olur değil mi? Sonra şuradan arkadaşlar e, odunlarımızı alalım şöyle.
yalnız yanına şey de alsa olur ha.
Sonra buraya arkadaşlar buraya dolduralım. Sonra şuradan yine hı.
Yiğit. Yanına kılıç kılıç alsa iyi olur. Karşımıza yine o inek çıkmasın.
Yok çıkmaz. <laughs> e, kazmamızı alalım. E, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi bir dakika. Gençlik. Bizim kazma yapmamız acilen lazım. Belki de bu bölümde şey yapabiliriz arkadaşlar. Neydi lan onun adı?
Ee, neydi?
Ee, kılıç. Pardon kılıç diyorum. Çiftlik yapabiliriz.
Yani inek kapıya
Bunlardan bazıları ya bu ilk defa yiyeceğim lan ben Minecraft'ta yemek. Vallahi bak.
ee,
Hadi bakalım ye.
Oh ye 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 ye.
Can dolmuyor ki. Aha.
Canımız yavaş yavaş dolmak üzere arkadaşlar.
Azıcık daha var la. Yese.
Ha, o ye, karnımız doydu ya o yüzden. Şimdi bunu kalan yemeği biz bir yerde yeriz artık, bilmiyorum.
Yani yemeğe fırsatımız olur mu? Öyle kapıya dayanmasın.
Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, bir dakika.
Alıyoruz kazmamızı.
Şimdi buradan maden kazmamız gerekiyor. Taş bulmamız gerekiyor özellikle. Çünkü taş bulamazsak kılıç yapamayacağız. Artık demiri bulmaya, bulmak lazım arkadaşlar. Çünkü demir zırh yapacağız. Ölme daha kolay, daha zor ölmemiz için tabii ki de bir sürü şeyler yapacağız. Şu an video altı dakika olmuş.
Bugün bir iki, bir iki saat.
İyi. Sağlam. Yine yağmur yağdı ya. Yine yağmur yağdı derken Şangır'da yağmur yağıyor da o yüzden.
Burada ışık yok ya, ışık var.
Gelirken yağmur yağıyor mudur lan?
Yok.
Yağmıyor mu? Tamam, iyi o zaman. Bayağı bir taş toplamamız lazım arkadaşlar. Çünkü yoksa olmayacak.
Kılıç kılıç.
Arkadaşlar biz koyun bulamadık ya yine.
Ya koyunun K'si yok. Neyi bulacağız?
Acaba arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer hiç bulamazsak koyun falan hiç bulamazsak, bir tane bulamazsak bile ee, arkadaşlar bir tane bulamazsak, bir tane bile bulamazsak arkadaşlar Game Mode bire geçip yatak alacağım. Ona göre arkadaşlar. Yoksa olmuyor ya.
Mesela nasıl güzel ha.
Hemen gireyim abi. Hop. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle alıyoruz.
Üretime başlayalım.
Hı, şöyle al. Sonra Allah belanı dur. Ha. Şuradan şunu alalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz yavaş oynuyorum ama alışamıyorum. Yani kolay kolay alışılmaz. Hop.
Evet.
Hemen şuradan kılıcımızı alalım. Ve hadi bakalım yola çıkalım.
Ve zırh almaya
sekize gidelim. Heh, tamam yola çıkalım arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sağ salim gidelim.
zırh ver tamam. Zırh için gerekli malzemeleri alıyor.
Bir dakika yemeğimizi yiyelim bir.
Ve canımız tam tam.
Ee, arkadaşlar biraz yavaş gideceğim. Çünkü e, açlık vuruyor. Arkadaş adam da ne kadar da çok kolay aç. Ananı satayım. Bu ne lan, her yerde domuz var. Tamam arkadaşlar. Ee, şuralarda bir yerlerde herhalde bir maden çıkar ya da şurada bir yerlerde aynen kömür varmıştı.
Kılıcımızı parçalamadan.
Onları alalım. Meşale için kullanmamız gerekiyor. Anam bir kıramadım lan şunu.
Abi o kömür kömür kaynıyor.
Evet. Kömürleri kırdık. Yedi. Şu an cebimizde şurada bir yerlerde herhalde inşallah koyun çıkar ya. Tavuk çıktı lan. Koyun çıkacağına tavuk çıktı arkadaş.
Aa.
Tavuk.
<laughs>
Bu da ne güzel izliyorlar. Aha tavuk. Selamun aleyküm.
Tavuk çıktı koyun çıkacağına artık bir zahmet.
Arkadaşlar burada hiç koyun yoktu ya. Ne oluyor arkadaş?
Aşağıda da bence vardır.
Karşıya mı geçtim lan?
Karşıya geç ha. Keşke bot da olsun.
Belki de evimizi kaybedebiliriz. O zaten normal. Biz yatak yapmak için koyun buluyoruz arkadaşlar.
Yenisini yapar.
Yün bulmamız lazım ve altına da üç tane, üstüne de üç tane tahta gerektirir. Zaten tahta bizim evde dolu.
Yani koyun yok yok. Abi dünyada koyun mu kalmadı ya? Bu ne? Minecraft'ta bile koyun yok. İnşallah karşı...
Aynen ya arkadaş, bizim Çankırı'da o kadar koyun var.
İnşallah zombine çıkmaz karşımıza. Aa.
Aha orada koyun mu var lan?
Aa vallahi sürüsüyorlar galiba.
Orada beyaz beyaz lan oğlum bu ne lan?
Çiçek.
Her yerde tavuk kaynıyor.
Tavuğu lan.
Birader o ne lan? Oğlum aydınlık gibi bir şey. Oo beyler. Lan var lan burada.
Allah.
İyi yansın ne güzel.
Sönür bence.
Arkadaşlar bir en iyisi şöyle bir şey yapalım.
Tavuk toplayalım.
Aynen aynen tavukların yünleri lan.
Tavukların günleri de var yani. Altın yumurta yumurtladı.
Altın yumurta var mı sende? He? Vardır. Lan oğlum bunu
Bunda kara yumurta varmış, anladık. <laughs>
Abi o ne lan, her yerde şurada zombiler var. Oraya gitmeyeceğiz bir kere. Şuradan yardıracağız. Eski doğru eve.
Yalan. Zombilerin oraya savaşmaya gitsek ya.
Arkadaşlar çok yağmur yağıyor ya. Koş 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 koş.
Islandık. Abi bu ne bu ne?
Ya arkadaşlar var ya, cidden
Ya şu timsah bile dilini çıkarmaya başladı. Koyun getirin de koyun yiyeyim diyor ya. Koyunun tüylerini aa bu Minecraft'ta sokacağız. Bu da bunu gıtır gıtır yiyecek. Bak karpuz dili oldu ya. Yazıktır günahtır ama. <laughs> Yazıktır günahtır. Bizim de bir canımız var.
bu bu kadar komik yani.
Yani şimdi koyunlar tamam yine kurbanda kesilir, bir güzel yeriz.
Ama o işte şey,
Oyunda, oyunda çıkmıyor ya.
o hak ettiğimiz bayram yani.
İnat etti ya. Bir yatak yapmak için bir koyunu bizden çok mu buluyorsunuz?
Aha orada örümcek var. Aha gel. Ananı satayım, orada zombi var lan.
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Geliyor bunlar. <laughs> Ha.
Evimiz orada. O evimiz ananı satayım. Hayırdır lan sen? Hayırdır oğlum, adam hasta etme bak sana bir oğlum. Murat koydum mu? Turat. Ne oldu lan? Adam hasta etme bak, adamın burnunu çıkartırım ben.
Can gidiyor can can.
Ağzını burnunu kır. Ananı satayım, kaynıyor.
<laughs> Can gitti. Kapıyı da kırar o şimdi.
Belki de kırarım, belki de kırmam. Bak oğlum buraya böyle yabancı macancı gelmesin, ağzını burnunu dağıtırım. Arkadaşlar bulamadık. Neyse sağlık olsun.
Yatak.
Abi vallahi tavuk bulmuşuz da. Çiğ tavuk. He bak bunlar yemek. Bunu buraya at.
Azıcık yemek ya ya can geldi. Can gitti. Bir saat.
Şimdi iki tane daha var birader.
Birader kapıya dayandılar.
Bir de şu tarafa bakalım. Ananı satayım, Creeper var.
Demir
Creeper evimi patlatma, ağzını burnunu dağıtırım.
<laughs> patlatırlar o. Bahçeyi yönde giderim.
Ama şey bizi eğer görmezse patlatmaz. Patlatır mı lan?
Patlatır bence.
Arkadaşlar aşağı yoruma yazın. Ee, eğer yani bu dünyada, şu anki Minecraft dünyasında ee, şey bulamazsam, neydi onun adı?
Allah rahmet eylesin.
Koyun bulamazsam hiç Game Mode bire geçip e, yatak alayım mı almayayım mı aşağıda yoruma yazarsanız çok sevinirim. Cidden. Bakıyorum. Kapat. Bakıyorum kapat kapat.
Bir de aç kapı aç kapı yaparken içeriye giriyormuş. Anlattı.
O ne lan? O ne oğlum?
Hı hı.
Orada bir şey var da. Neyse hadi bakalım. Allah. Korkuyorum lan.
<laughs> Korkak mısın lan?
Onu satayım. Patlama patlama. Uh. En azından evim patlatmadı şerefsiz. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Abi arkada geliyor ha.
Abi kaç tane? Ananı satayım. Geldi geldi.
Patladı. Patladı.
O patlamaz lan, manyak mısın? O creeper. Bu iskeleton. Gel ananı. Oha!
Evet.
Sabah olmasını beklemeden önce tabii ki de arkadaşlar hepimizin yaptığı şey time. Allah belanı, öyle time yazılır lan. Time set yedi. Aha.
Evet. Oradaki tuvalet duruyor mu?
Abu creeper oldu la. Vallahi bok yedik.
Hala duruyor mu la o? Patlar vallahi o.
Arkadaşlar ben kararımı aldım. Game mode birden Yatağımı alacağım arkadaş. Ben kararımı aldım değil mi?
Ya illallah geldi ya. Yazık günah.
He?
Yazık günah diyelim. İllallah geldi dedi. İllallah.
Sıfıra geç. Şuradan arkadaşlar şunları bırakayım. Başka işim bokum çıkmasın.
Abi yalnız dayandılar ha kapıya.
Gelmeyin, hepinizi öldürürüm bak. <laughs> Creeper falan gelmesin lütfen. Allah rızası için. Allah'ın izniyle biz buraya geldik. Dünyada çıktık. Koyun bulamadık. Evet şimdi yatağımızı alalım arkadaşlar.
Allah. İnşallah creeper.
Bu arada hilelere izin verdiğim için böyle şey oldu. E'ye bas kardeşim. Buradan ara. Yatak. Aha da yatak bitti yatak. Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın cidden. Sadece bir hile kullandık ya da iki hile kullandık. Onun için özür dilerim. Yapmak yapmak zorundayım yani. Bu yatağı da mübarekliğine buraya bırakalım. Kırılırsa falan bok yeriz.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar bu videoda çok küfür etmiş olabilirim. Ananı ben buraya niye game mode yazdım ya?
Bak. Creeper dayı gelir ağzımıza tükürür.
Kardeş. Şimdi bunun e, şunu al. Buraya koy. Bunu al. Buraya koy. Bunu al.
Kılıcı koy ya. Kılıç önemli o.
Ee, arkadaşlar şundan birkaç tane alacağım.
Kazma gürek.
Dört tane falan alayım. Buradan da meşale alayım. Arkadaşlar e, meşale aldık. Şimdi madene doğru ineceğiz. Madende de birkaç şey bulacağız artık. Yapacak bir şey yok.
İnşallah şeyi atlatırız. Ağzına tükürdü, oklayıp duruyor.
Evet arkadaşlar şimdi madene doğru yardırıyoruz.
Bizim kafamızı da bugün ohu bum indirecek. Sonra bizim de grubumuzu bugün görecek derece bak. Fatih o Fatih abi yemeriz.
Evet arkadaşlar şu an şurada bir e, maden gibi bir şey var.
Bir de zombi çıkıyormuş lan.
Önceki bölüm buraya gelmişti de yarasa çıktı hemen.
<laughs>
Yarasa yaramasa da.
Aklım çıktı la. Abi orada ışık gibi bir şey var ha.
Evet. Ananı satayım.
Ananı. <laughs> Lan ben sana. <laughs> Zombi çıkar dedim burada.
Bak.
<laughs> Gülmeyek dedim ben.
Allah belanı vermeyeli şerefsiz, tövbe estağfurullah. Ye ye şunları ye. Onu öldürmem lazım benim.
Abi olmadı bu iş ha. Hiç olmadı.
Kalp. Kalp doluyor lan. Arkadaşlar yavaş yavaş kalp doluyor. Abi korktum lan onun uçmasıyla. Ben onu öldüreceğim. Gel lan buraya.
O seni öldürmesin. Wow.
Ne bakıyorsun lan öyle çılgın çılgın ananı satayım. Lan! Vallahi adamın asabını bozma bak ben alayım.
<laughs> Allah. Belanı vermesin.
Ha bokumu ye bokumu. Hassiktir. Ya abi onları almam lazım acilen. Koş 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 koş. Neredeyim lan ben? Ha evdeymişim.
Aa.
Hadi yardır yardır yardır. Birader var ya o abi onun oklar çok sanki böyle çok can gidiyor ya. Korumalı falan almam.
Oğlum vurdu mu? Uçuruyor lan adamı. İnşallah çıkmaz karşımıza.
Yo çıkmaz da biz çıkardık karşısına. Allah'ın izniyle geldik biz buraya. Senin izniyle değil. Bak oğlum buradan çıkma ağzını burnunu dağıtırım. Ananı satayım. Sülaleni de yiyeyim. Ama sen de öl kavat. Ya ölmüyor abi kavat ölmüyor kavat.
Arkadaşlar özür dilerim, yayından çıktım. Gebermedim, pisliğin önüne gidelim. Abi biz bir şey diyek mi? Sıçtık. Çok küfür.
Tamam sakin olun. Sakin olun.
Allah'ın izniyle.
Bokunu çıkartırım bak.
Lan.
Thank you, thank you, thank you, thank you, tamam. Yanlış yerlere girdik anlaşıldı.
<laughs> Yani o kadar da cıvıtmayalım. Yarın onda gideli çıkmaz inşallah.
Ağzını da yiyeyim, ağzını da yiyeyim. Gel şerefsizler, şerefsizler. Tamam çok gülme lan. Abi Creeper senin var ya orada ne işi var ya?
Badında yaşıyormuş demek ki.
Creeper senin sülaleni de yiyeyim tabii.
Çok küfür ettik arkadaşlar, özür dileriz. Yani bugün
Arkadaşlar kusura bakmayın biz komik olsun diye yapıyoruz. Normalde böyle
yoksa biz küfürle işimiz olmaz. Yana bak.
ananı satayım gel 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 lan şerefsiz. Kaç kere vurdum ölmüyorsun manyak.
Kırık taş değil.
Peruk mu takıyor ne takıyor?
<laughs> Eda. O zaman tüküreyim zombi çıktı.
Sultan taktiği yapıyoruz biz burada hayvan gibi. Ananı satayım sülaleni de yiyeyim.
Adına.
Öldüm la. Öldü hele şükür anasını satayım ya. Ha Creeper. Selamun aleyküm.
<laughs> Bizi gebertmeden gider mi? <laughs>
Creeper patla hadi yiyorsa patla lan. Gel gel anasını sattığımın kavalı. Hayırdır oğlum? Türkiye'yi mi patlatacaksın lan sanki? Ananı satayım.
Cem bir
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Onları alamayız. Neyse sağlık olsun.
Önce önce bir yemek ye. Can bir kalmış. İnşallah ki gebermeyiz oğlum. Domuz yüzünden
Domuz.
domuz kıyınıyor ha.
Donlu domuz.
Domuzu götü domuz. Canım domuz. Gel bak. Bizim karnımızı doyur bak. Burada bizim götümüz çıkmış. Bir şey.
Ya bro o kadar da şey yapmıştık biz ya.
Ya ahtapotu bir gebert lan. İçimde okta yok.
Ahtapot, ahtapot nerede? Ha orada. Ahtapotun gözlerine kurban oldum, o ağzına dayayım çok çirkinsin.
<laughs> Korktum bu lan.
Tabi lan ağzına bak hayvan gibi.
Oğlum hani bir şey yapmıyordu lan.
Hani dünya rekorunu kırıyorlar ya Coca-Cola'yla.
He.
Bu arada reklam yapıyorum Coca-Cola. Bir like atın ya. Evet arkadaşlar geldik eve, o kadar kıymetli kıymetli donumuz dörttü. Götüm telledi.
Kılıcımız. <laughs> Çok gülmeyelim neyse o kadar espriye.
Arkadaşlar ee, bu bölümde çok şeyimizi kaybettik.
Arkadaşlar. Evet. Ama bayağı da bin öldük bin dirildik.
O kadar korktuk, o kadar bağırdık, o kadar güldük, o kadar güldürdük, güldürdük. Evet arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmişsiniz beğenmeyi, beğenmişsiniz beğenmişsiniz basmayı unutmayınız.
O kadar öldük.
Arkadaşlar üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ve daha Efe ile videoların gelmesini istiyorsanız tabii ki de aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Efe şu an kaç yaşındasın koçum?
On.
on mu?
Evet.
Götün donmuş.
Ah, oğlum sana bu Minecraft'ı sokarım. Oradaki zombilere yemelirim ha.
İyi tamam hadi.
Adam ol lan.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar.